Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte sekizinci sınıf fen bilimleri konularından olan adaptasyonu sizlerle birlikte ele alacağız. Adaptasyon nedir? Hemen işlemeye başlayabiliriz. Ee, canlıların bulundukları çevrede yaşama ve üreme şansını artıran özelliklere bizler ne ismini veriyoruz? Adaptasyon ismini veriyoruz. O zaman bizler adaptasyondan söz ederken mutasyon ve modifikasyondan ayıran en temel özellik bulunduğu ortamda canlının yaşama ve üreme şansını arttırıyor mu, arttırmıyor mu? Buna bakacağız. Eğer yaşama ve üreme şansını arttırıyorsa bizler bu olaya adaptasyon ismini vereceğiz. Adaptasyonların bir de şöyle bir özelliği var. Hepsi kalıtsaldır ve hepsi nesilden nesile ne yapılır? Aktarılır. Yani modifikasyonla ne yapmamak lazım? Karıştırmamak lazım. Nesilden nesile aktarılan bir durum söz konusu. Gelelim bizler şimdi adaptasyona ait bazı örnekler üzerinden işleyelim konumuzu. Köpek balıklarının sırt koyu, sırtlarının koyu renkli, karın kısımlarının ise açık renkli olması köpek balıklarını kamufle eder. Yani aşağıdan köpek balığının aşağısından yukarıya bakan başka bir balık güneş ışığından dolayı köpek balığının karın kısmı açık renkte olduğundan fark edemez. Fark edemediğinden dolayı beslenme şansını, yani yaşama şansını artırır. Hem avcıya hem de avına karşı kendini ne yapar? Saklar, kamufle eder. Yani yaşama şansını artırır. Bir diğer örneğimiz bazı canlıların yaşadığı ortamla aynı renk tonlarında sahip olması. Şunu örnek verebiliriz. Kutup ayısı, kutup ayısı beyaz renktedir ve kutup bölgesinde, yani kar bulunan yerlerde kendini ne yapabilir? Çok rahat bir şekilde gizleyebilir. Kendisini gizlemesinden dolayı yaşama şansını ne yapar? Artırır. Demek ki e, canlıların yaşadığı yere, ortama e, benzer renklerde olması adaptasyondur diyoruz. Bazı hayvanların göç etmesi, leyleklerin, kırlangıçların gibi bazı hayvanların göç etmesi yaşama şansını arttırıyor ve yaşama şansını arttırdığı için bizler ne ismini veriyoruz? Adaptasyon ismini veriyoruz. Bazı hayvanların kış uykusuna yatması, ayılar gibi bunlar kış uykusuna yattığında e, kışın besin bulamayacaklarından dolayı ne yapar? Uyanık kaldıklarında vücutları çok fazla enerji harcar ve uyuyarak ne yapar? Kendisini e, beslenmeye karşı koruma altına alır ve canlının yaşama şansı ne yapar? Artar. Kurbağaların dillerinin uzun ve yapışkan olması beslenme şansını, yani beslenmesini kolaylaştırıyor. Beslenmesi kolaylaştığı için yaşama şansı artıyor.
Deve kuşlarının uzun ve güçlü bacaklara sahip olması, düşmanlarından yani e, korunması ve avının rahat bir şekilde yakalamasından dolayı yaşama ve üreme şansını ne yapar? Artırır. Kurak bölgelerde yaşayan kaktüs bitkisinin iğne yapraklara sahip olması, e, kaktüs bitkisinin su kaybını önlediğinden dolayı e, yaşama şansını arttırıyor ve adaptasyonu örnektir diyoruz. Bir diğeri suda yaşayan nilüfer bitkisinin geniş yapraklarına sahip olması. Nilüfer bitkisinin bu sefer suda geniş yaprağa sahip olması terleme ve solunumu arttırarak e, fazla sudan dolayı fazla sudan nilüfer bitkisinin zarar görmesini ne yapıyor? Engelliyor. Demek ki adaptasyona örnektir. Develerin çöl fırtınalarından korunmak için uzun kirpiklere sahip olmaları yaşama şanslarını arttırıyor. O zaman adaptasyona örnektir diyoruz. Kurbağaların derilerinin nemli ve ayak parmaklarının perdeli olması su içerisindeki hareketini kolaylaştırıyor ve yaşama şansını arttırmaya yönelik bir adaptasyondur diyoruz. Develerin su ihtiyaçlarını karşılayabilmek için hörgüçlerinde yağ depo etmeleri gene aynı şekilde devenin yaşama şansını arttırır ve adaptasyona örnektir diyoruz. O zaman adaptasyonda bizim anahtar kelimemiz canlının yaşama ve üreme şansını arttırıyor mu, arttırmıyor mu? Yaşama ve üreme şansını arttıran bütün çevre uyumlarına bizler ne ismini veriyoruz? Adaptasyon ismini veriyoruz. Şimdi gelelim bizler konumuzun pekişmesi için bir örnek üzerinden adaptasyonu ele alalım. Bizlere bir kutup ekosistemi, bir tane de çöl ekosistemi vermiş. Yani birinci şuradaki verilen kutup ekosistemi, diğeri ise çöl ekosistemine ait bazı canlıların özelliklerini vermiş. Kutup tilkisi ve kutup ayısının özelliklerine bakalım. Soğuktan korunmak için kulak, burun ve kuyruğu kısa olup vücut yüzeyi dardır. Demek ki soğuktan korumaya yönelik bazı açıklamalar vermiş. Her ikisinde deri altı yağ tabakaları kalındır. Soğuğa karşı ne yapıyor? Koruyor. Kamufle olup avlanmamaları için kürkleri beyaz renktedir. Yani kendini düşmanlarından korumu, korumak için hangi renge sahipler? Beyaz renge sahiptirler. Karda batmamaları için ayak tabanları geniş ve perdeli bir yapıya sahiptir. Şimdi gelelim çöl ekosistemindeki çöl tilkisi ve çöl tavşanının özelliklerine.
Serinlemek için kulak, burun ve kuyruğu uzun olup vücut yüzeyi geniştir. Şimdi kulakları, kuyruğu ve burun yapılarının büyük olması e, terlemeyi arttırır. Terlemeyi arttırdığından dolayı ne yapar? Vücut çok fazla ısınmaz ve yaşama şansını artırır. Terleme ve ısı kaybı fazladır. Evet. Kamufle olup avlanmaları için kürkleri kum rengindedir. Hem düşmanlarından korunmak hem de avını daha yakalayabilmek için kürk renkleri toprak rengine, yani kum rengine yakındır. Şimdi gelelim bizler e, bunlara ait özelliklerden verilen açıklamalarından doğru ise D, yanlış ise Y yazmamızı istiyor. Aynı ortamda yaşayan farklı tür canlılar benzer adaptasyonlar geliştirebilir. Evet, doğru. Aynı ortamda, yani kutup ortamında yaşayan kutup tilkisi ve kutup ayısı. Her ikisi farklı tür canlı. Evet, benzer adaptasyonlar göstermiş mi hepsi? Evet, şuradaki verilen adaptasyon açıklamaları benzerdir. O zaman doğru. Yani D. Farklı ortamda yaşayan, şimdi bakıyorum farklı ortamda yaşayan aynı tür canlılar. Farklı ortamlarda biri çöl tilkisi, bir diğeri ise kutup tilkisi. Farklı adaptasyonlar geliştirebilir. Evet, doğru. Kutuptaki tilkinin kulağı küçük iken çöldeki tilkinin kulağı büyük. Demek ki farklı yerlerde yaşayan farklı tür canlılar farklı adaptasyonlar ne yapabilir? Gösterebilir. Devam ediyoruz. Kalem rengimi değiştirerek devam edeyim. Kutup ayılarında görülen adaptasyonlar çevrenin etkisiyle fenotipte oluşmuş geçici değişimlerdir diyor bizlere. Hayır, hiçbir adaptasyon geçici değil ve tam tersine adaptasyonların hepsi kalıtsaldır ve nesilden nesile ne yapılır? Aktarılır. O zaman üç numaralı açıklamamız yanlış. Geldik dört numaralı örneğimize. Adaptasyonu sağlayan özellikler canlıların yaşama ve üreme şansını arttırır. Evet, doğru.